Bahsedilen rakamsa biraz fazla ama güzel adam.
Yani abi başka türlü alamıyorsun daha, yani şey açıklanmadı fiyatı açıkçası da.
Ya tamam, 10 milyon imza parası diyor. Çok be ya.
Çok. Ama işte Arabistan Marabistan muhabbeti gitti gidecek oldu olacak.
Gerçi 13 şeye verdin sen. Ne o El Nusrati'ye verdin.
Geçin beyler.
O 11 11 11 buçuk falan verdiler abi.
Muç şeye verdiler. Muç mi ne?
Understood. Heading towards the contract. Hostile located.
Sorgula, sorgulamayı unutmayın. Gelen var.
Adam şeyde, kıyıda.
Ben sorgulayayım. Ha sorgula.
Sorgula sorgula sorgulamayacağım.
Sorgula.
Now, where are the rest of you?
Sağ sorgulamadı da.
Ne yapayım abi? Ahmet abi biz bir dernek mi kursak ya?
Bounty alalım oradaki arkadaşlar ya.
Hangi dergilekler? Hangi dernek?
Abi ben film ararım yoksa diğerini mi yaparım?
Brandacı, Muşambacı Derneği.
Olur olur.
Diğeri daha popüler.
Branda Muşamba Sevenler Derneği.
Niye alayım? Bounty mi? Scavenger'ı daha hızlı yaparız.
Kısaltımı da şey olsun, MBD.
Heh. Heh.
<laughs> ESC gibi.
Evet.
Adam var orada ya. Oo çatışıyorlar iki ekip.
Kırık. Down.
Bir kişi daha var, bir kişi var orada sağda. Sinan önünde. Ha bir de şeyde var. Yukarıda.
Geldi.
Şeyde kuledeki down. Üçte. Ama bir kişi daha indi galiba.
Geliyor.
Ahmet abi içinden geçiyor adamın.
Evet.
Amına kodum.
All supply boxes secure. Contract complete.
Para oldu abi.
Your squad made it to the safe zone.
Hemen çökek. Çok az yetmedi ya.
Geldim.
Atın bakalım, ben çekeyim vardı XP'ler şov yapsın azıcık.
Yer patlasın. <laughs>
Adam alıştırdın ya sen.
Ahmet abiyle XP Show.
Oo, gemi sıkıyor.
Taking fire!
Aldınız mı?
Beyler loadout çektiniz mi?
Abi.
Bir tane kırık gemi.
Loadout drop headed your way.
Geldi zaten loadout.
Loadout drop inbound.
Çok nazlanarak geldi ya.
Lan her yerden sıkıyorlar ya. Down.
Bir down daha.
Neresinde?
Throwing thermite! Got contact.
Down.
Üst tarafta, şurada şurada.
Lan loadout da vardı burada, biliyor musun?
Şurada bir dakika alayım şuradan.
Detecting an encrypted transmission. Prep for orders.
Sıktın ne oldu bize? Zararına çıktın işte.
Select the highest stockpile of cash to unlock the broadcast area.
Eştak.
Ekip var orada, 3 kişi gemide.
Loadout'tan geliyorlar.
Ya abi üç takım arasında kaldık.
Bunker
Aldım ben. Bunker var bende.
Moving to my mark.
We're outside the top squad. Let's push harder to break in.
Gemide bir ekip var, bilginiz olsun.
Down.
Friendly buy station inbound. Location marked.
Ya abicim. Ya burada Burak var, niye ona sıkmıyorsun, bana sıkıyorsun?
Down.
<laughs> Ben içerideyim.
Bak hala bana oynuyor ya.
Buy station is available.
Şurada adam ya.
Down.
Moving.
You got gas moving in.
Şu gemiye bir rush yapmak istedim ama çok kaşındılar orası.
Ben gemiyi darlıyorum sürekli.
All right, your squad's in the safe zone.
Abi farkında mısınız? Hep herkes bize oynuyor ya.
Ama biz de ortada kalmayı biliyoruz abi. Arkaya dönüp şuradan
Got contact. Moving to my mark.
Amına koydum gemidekilerini.
Scratch that.
istasyonu
Kırık. Benzin var ekip. Aşağı sudan geliyorlar.
oraya bir hava.
Geldi. Altımızda.
Tamam tamam tamam.
Ekipler ekip.
Come on, get up. I got
We've got 10 squads active in the field.
Tamam.
<laughs> Geri zekalı.
Benzin istasyonu.
We are returning you to the front.
Gemi sıkıyor bana.
Earn this.
Down'um ben.
Don't worry. I got you.
Ha, ne biçim
Oo karşı var.
Only 25 remain.
Bak yine sıkıştık, farkında mısınız?
Deploy to buy station.
fazla self var.
Şurada down. Çekemedim.
Marking area marked. You're cleared hot.
Hava saldırısı attım, çekilir şimdi.
Hostile Mosquito is online. Enemy destroyed.
Evet.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Bir tane daha down hava saldırısı.
Get ready. Resurgence window's about to close.
Throwing smoke.
Sinan geleyim mi sana?
Yok abi. Bombalarım yok. Para atar mısınız biraz? Bir şey almak istiyorum ben de.
Al attım buraya para 500, bir şey yok fazla.
Gas is moving.
Ammo here.
Ahmet abi sen mi alacaksın?
Ne alayım?
All squad members
İki banka.
Arkaya geldi benzinli biri.
Moving to my mark.
Down. Şurada.
Moving.
3.
Atıyorum. Atıyorum bunker.
At at.
Enemy marked.
Kili gelmedi, kaldırdı herhalde.
Abi çatında da var, çatıda.
Tamam.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Dur. Ah be abi. Selfie yok.
Tamam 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 tamam, sakin. Şu benzinliği almamız lazım.
Robert'te var.
Baba, benim canım çok sıkıldı.
Heh.
Kule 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 arkamızda deniz feneri.
Oğlum şimdi
Maintain your position for squad eliminations. Keep pushing. Be advised, resurgence is no longer active.
Abi sağımız geliyor.
Deniz feneri beyler.
Gemi sıkıyor.
Gemi bir down. Hava. Aa.
Enemy bomb drone in the area.
Para.
Found some cash.
Ahmet abi.
Bunker attım.
Ön taraftalar.
Kırıldı.
Gemide.
You're losing ground.
Biri geldi abi buraya.
Gemi down. Ahmet abi bunker al ya.
Captain.
Get your squad to the safe zone.
Paralar.
No one gets left behind.
Yetmiyor.
Gemide hala iki kişi daha var geçiriyor.
Paralar beyler. Çok çok dağıldık ya.
Yetmiyor.
Biri yürüyor abi burada.
Biri geldi.
5 squads still operational in the AO. Lead is yours. Keep the pressure on. Enemy soldier incoming. It's down to 10.
Oy!
Enemy streak ended by your efforts, soldier. 3 squads left in the war zone. Stay alert.
Abi ne oluyor ardı ardına?
Stay on that winning streak.
Paralar.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Moving to My mark. Moving.
Only 4 left.
Ne taraf?
Buradalar.
Bu taraftalar.
Tamam.
Good work.
Ne güzel ki. Güzel oyun.
Vay be. Altıncı. <laughs>
Bu ne be abi? Buralar abi ardı ardına yıktık. Ardı ardına ardı ardına ardı ardına olur mu ya bu kadar?
Bak bacağından vurmuş.
Onu da götü patlamış. Aç be, açamadım kutuyu.
Ah be.
Ah, kaçmış.
Get XP'ler abi.
All teams, extraction is inbound. Get hooked in and stand by.
Vallahi. Onları alaydık iyiydi.
Here comes the snap.
Evet.
O kadar çok win aldık ki kimsede coşku yok yani.
O kadar alıştık.
Vallahi yok, heyecanım kalmadı ya.
Heyecanı kalmadı ya.
Bire
Bu
Vallahi heyecanı kalmadı ya.
baktılar da.
hayatın heyecanı meyecanı yok.
Well, well, well.
Vallahi ya.
Return the conquering hero.
Sinan, video başlığı.
Doing us all proud down
<laughs>
Ama o gemidekileri bir ara gemidekiler çok fena sürmüştür.
Heyecan yok mu? Hangi?
fight.
Bir ara ardı ardına ardı ardına ardı ardına.
Evet. Bu videonun başlığı şey olsun ya. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok.
Got ourselves a sharpshooter here.
<laughs>
Someone stole your thunder, huh?
Ya da bu oyunun heyecanı meyecanı yok da olabilir.
I'm impressed.
Ama girişinden sonuna kadar action'dı yani.
You got it.
Güzeldi.
Müthişti abi, aynen.
No rest for the wicked. Let's get back to work.
44 kill ya.
Helal olsun.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.